Çirkine hemen ulaşabilirsiniz ama güzel şeyler zaman alır. Emek vermek ister. Benim de ilk tahta kesme deneyimim. Güray Usta'nın marifetiyle.
Yaşar Usta ne yapıyorsun?
Şimdi bunlardan bir çit yapacağım.
İmalata hazır.
Birazdan Gülay Usta'yı izleyeceğiz. İskemle yapacak. Elimizle iskemlemizi birleştirdiğimiz zaman çok güzel bir köşe yapacağız. İskemlelerimiz el yapımı. Gayet sağlam. Uzun yıllar hizmet verebilecek düzeydeler. Bu da çit ve kapı eşiğimiz. İyi günlerde, güzel günlerde kullanmanızı temenni ederiz.